Details up to you.
Bitirmemem gerekiyor. Ayrıntıları sana bırakıyorum.
Dismissed.
Onbaşı gidebilirsin. Kamp işi, kamp işi, bir kamp işi daha az kalmış. Az dört tane kamp işi kalmış. Kamp işi. Garip oldu ama neyse. Orayı dersem sarayı kaçıracakmış gibi hissediyorum. O yüzden oraya gitmeyeceğim. Ben ona komando eğitimi vereceğim. Sen komando musun?
We got the gate. So, uh, a couple months ago we were up
Senin kadar zekiyse komando eğitimi verebilecek isen mantıken o komando eğitimlerini çoktan biliyordur. Sen kime eğitim veriyorsun? Senin gibi zeki yani kendini savunması gerektiğini biliyordur. Çoktan öğrenmiştir bile. Minik Dark. Araya N harfi koymayı unutmuşsun ha. Kedin zaten doğal bir avcı aslında da aç kalsa gidip kuş avlayacak kadar bilgisi bile vardır da neyse. Ya yavru yani. otuz günlük. Ha otuz günlük mü kuş avlayamazmış, tamam. Şimdi sahibi kadar zeki dedik. otuz günlük dedik. Bu da demektir ki sahibi miyav demeyi biliyor. Ama başka bir şey bilmiyormuş. Sen sadece miyav mı diyebiliyorsun? Yok. <laughs> Miyav de bakayım. Kedi kadar bilgili misin ona bakacağım.
Captain, I've found the marauders have been harassing our supply lines. Just what you said.
Ya çok şey biliyorum. Ben otuz günlük değilim, on beş yıllığım. Aynen. on beş yıldır dünyadasın. Kedine o yüzden Venüs ismi veriyorsun ki beş beş bilmem kaç zamandır gökyüzünde asılı duran gezegen ismi.
Okay, yeah.
on beş yıldır kedim olsa da ismini şey yapsam diyordum.
İsmini kedi yapsam diyordum ben de. Bu görev de bitti. Bu arada tamamladıktan sonra mı yazılıyor diyecektim. Evet, tamamladıktan sonra yazılıyormuş. Bu da demektir ki üç tane görev kaldı. Hadi bakalım. Tabii ana görev değil.
Corporal Saint John, Captain Knight, come in.
Senin adını Kedi Dark yapalım.
Captain, those marauders on our southern border.
Rapor veriyor. Kam şey etkisi haline getirdiğine dair.
You said our.
Ya da ona Dark yapma sen.
You were a drifter for a long time, Saint John.
Beyaz yap.
Sometimes it takes a while for a new recruit to accept their position as part of a greater force. Frankly, I didn't know if you could do it.
Uh, well, hey, I'm in the army now. Oh!
Artık ordunun bir parçasıyım diye yazıyor okurken.
Anyway, I was saying.
Neyse işte dediğim gibi artık ordunun bir parçasıyım.
I'm in the army.
Yes. Yes, you are.
Evet öylesin dedi.
Dismissed.
Gidebilirsin onbaşı.
Uh, yes, sir. Saint John out.
Emredersiniz John, tamam.
Fury to Saint John, come in. Got another job for you.
Sana göre bir işim daha var.
Come to the Diamond Lake
Bak gene karakola gel dedi ya.
Outpost.
Nereye gideceğiz bakayım?
Copy that, Captain. Saint John out.
Hay senin vereceğin göreve. Neyse gidelim bari. Dark güzel ha. Ona Dark ismini verme. Allah Allah. Dark benim. Hadi bakayım. Canlının ismini canlıya vermiyordun ya hani. Bence kediye Trek demen lazım. Bence gayet makul bir isim.
All right, it's Corporal Saint John.
Eve bir geliyorsun, ne haber lan Trek diye. <laughs> Yo vereceğim. Ben anlamam, telif atarım bak.
Corporal Saint John, got an urgent assignment.
Şu an senlik bir acil görevim var gene mi ya?
Sort of assume that's why you radioed me to report in, sir.
Gelmemi istediğinizi tahmin etmiştim komutanım.
One of our patrols has been wiped out. I sent another patrol to find them.
Devriyelerden biri ortaktan kayboldu. Onları bulmak için devreye daha yolladım.
All of our men have been accounted for.
Onlar da mı kayboldu? Döndüler ama işlerinden biri eksik.
Yeah, is she alive?
Gomez mi, hayatta mı?
I don't know. Tracked from the site lead in all directions.
Bilmiyorum. Bölgeden dört yana uzanan izler var.
I need someone with your unique skills.
Oraya gidip bakacak eşsiz yetenekli biri lazım.
Go to the site and check it out.
Okay, I'll do what I can.
Tamamdır, elimden geleni yaparım.
I know I can count on you, Saint John.
Sana güveniyorum John.
Dismissed.
Gidebilirsin. Ha sonra gitsin elli kuruş toplasın <laughs> evdeki. Sen sonuca bak. Sen sonuca bak. Ekonomiye can getiriyor, kan getiriyor yani yani. Bilmem anlatabildim mi?
Corporal Deacon Saint John. Hang on, I'll open the gate.
<laughs> Güzeldi bak. Bu arada hangi görevi gösteriyor? Yanlış görevi göstermesin. Uzaktakine gidelim. Hangi zombi bana saldırıyor?
Oğlum ya. Bir süre buna güleceğim herhalde. Trek kedi. Gerçekten koyabilirsin bence ya.
Shit, engine crapped out.
On, on, off, off.
Allah'tan ölümsüzüm ha. Yoksa o kazadan motor yanıyor.
On, on, off, off.
Yok, benim oğluşum kendi işini kuracak. Ne yapacak? Motor çalışmıyor. İnbin yapmam lazım. Ya annemler okey olmaz o isme. Ha yani Merkür kaydı dediğin zaman okeyler. Mama ticareti yapacak. Tabii canım, hepsini mideye indirecek tek taraflı. O isimleri demedim ki. Kedinin adını kedi koysan bence çok mantıklı. Zaten herkes pisi pisi diye seslenecek. Bence pisi pisi koy. Yanlış adını söylemiş olurlar.
Abi kedinin adını köpek koysan olur.
Ham yaparlar.
Aa.
Şimdi köpek geliyor dersin. Bu sefer kediyi kurtarmazlar. Ham. Selamünaleyküm, iyi yayınlar Barış. Eyvallah. Bugün delirme vakti.
I'm at the site. You think you can track her?
Ha kedi her pisi pisi diyene gitsin değil mi? Sanki gitmeyecek ha.
It's here. I'm gonna find her. Saint John out.
Ne vuruyorsun lan?
All right, where?
Bakalım neredeler? Gomez'in yerini bul. Bir kişi eksik gelmiş.
Bike Gomez. It's gotta be hers. Okay, tracks, female-sized boots.
Gitmeyecek diyoruk. Ya eğiteceğim onu.
Fresh blood.
Aynen kedi de <laughs> diyordu zaten. Bir eve gitsem de eğitilsem ya. Çomar çomar geziyorum veterinerde. İki tarafa doğru yol gidiyormuş. Biz sağa doğru gidelim. Yolun sonu genelde aynı yere çıkar. Hadi bakalım. Bu taraftan gitmemiştir. O yüzden bu tarafa gidelim. Gerçekten bu taraftan gitmemiş mi acaba? Şimdi düşünmedim değil. <clears throat> Tavuk Han mı koysam ismini? Yok, pilavsız olmaz o. Onun yanına bir tane pilav lazım.
I thought I saw someone out there.
Marauders. Shit.
Oğlum delikten içeri girmiş ya. Yanlış yere bakmışız.
Bir arkadan sıktı, bir önden sıktı var ya. Ha sen miydin ya? Ben de diyorum ki kim sıkıyor? Aşağıdakiler hafif makineli silah olduğu için çok etkilemiyor ama yukarıdakiler etkiliyor. Nerede lan bu?
That's it. They're all dead.
Gomez nerede bu arada?